Maalesef insanların çoğu sevilmek için, ilgiyi ve dikkatleri üzerine çekmek için yapmayacağı şey yok. Aslında sevilirsin. Ne zaman sevilirsin biliyor musun? Çevrendeki insanların çıkarlarına uygun hareket edilirsen sevilirsin. Nabza göre şerbet verirsen sevilirsin. Her dediklerine evet dersen sevilirsin. Ama sömürülürsün. Bu dengeyi iyi ayarlamak lazım. İnsan ister seni sevsin, ister sevmesin. Sevmek isteyen seni sever. Siz başkasının sevgisinden değil, siz kendi sevginizden sorumlusunuz. Önce kendinize şunu sorun. Siz kendinizi seviyor musunuz? Eğer ben kendimi sevmiyorsam o kadar çok beni sevsinler diye insanlar için kendimi harap ediyorum. Niye insanlar sevilmek istiyor? Özel, değerli, biricik hissetmek istiyor. Sen zaten kendini seviyorsan seni her zaman seven birisi var. Kim? Kendin. Birilerinin özel, önemli, değerli hissettirmesine ihtiyacın da yok. Önce kendinizin sevilecek yönleri neler? Ben olsam kendimi niye severdim? Bunları bir çıkarın. Bunları bir listeleyin. O zaman şunu düşünmeye başlayacaksınız. Ben kendim sevilecek bir insanım. Başkası beni ister sevsin, ister sevmesin. Bunu demeye başladığınız anda insanlar zaten sizi sevmeye başlayacak. Gerçekten. Bunu göreceksiniz.